HaberPodium İsviçre gündemine hoş geldiniz. Bu programımızda on dokuz Nisan ile yirmi üç Nisan tarihleri arasında denk gelen son haftada İsviçre gündeminde öne çıkan konulara değineceğiz. Federal Hükümet geçtiğimiz çarşamba günü normale dönüşün nasıl sağlanabileceğine dair bir dizi öneri gündeme getirdi. Federal Hükümet'in önerileri arasında Covid aşılarını olanlara verilecek olan aşı sertifikası, koronavirüse yakalanmış ve iyileşmiş kişiler ile testlerini yaptırmış olanlara daha fazla özgürlük verilmesi gibi konular da bulunuyor. Normale dönüş için üç aşamalı bir plan sunan Federal Hükümet, kırılgan durum nedeniyle yirmi altı Mayıs'a kadar daha fazla gevşeme yapılamayacağını bildirdi. Federal Hükümet'in gündeme getirdiği üç aşamalı modelin ilkinde koruma aşaması yer alıyor. Bu aşamada risk grubunda bulunanlar her iki aşılarını olana kadar e, sürecek bu e, aşama. O zamana kadar var olan tüm koruma tedbirleri de devam edecek. Nedir bu tüm koruma tedbirleri? Maske, hijyen ya da mesafe kuralları şeklinde devam edecek. Bu aşama dahilinde Mayıs ayı sonuna, sonuna kadar aşılamaya istekli olanların aşamalarının yüzde yetmiş beşinin tamamlanması gerekiyor. Hükümet ilk aşamaya ve sonrasında e, dair detayları e, kantonlara istişare edip on iki Mayıs'a kadar e, kamuoyunu aydınlatacak. Bu konuyla ilgili bilgi vermeye çalışacak. Evet, vaka sayı, sayıları, hastaneye yatışlar ve yoğun bakım ünitelerinin doluluğu e, hükümetin kriterlerine uyuyorsa yirmi altı Mayıs itibariyle daha fazla gevşeme de gündeme gelebilir. Bu kapsamda spor ve eğlence sektörleri ile restoranların iç mekanları da yeniden normale dönecek. İkinci aşama stabilizasyon aşaması. Temmuz ayı sonunda gündeme gelecek olan bu aşama evde çalışma zorunluluğunu ortadan kaldırırken yüz yüze eğitim, spor ve kültürel alanlarda daha fazla rahatlama sağlayacak. Bu aşamada vaka sayılarının artabileceği de varsayılıyor tabii. Buna karşın aşılara ve testlere de büyük işlevler e, yükleniyor bu dönemde. Yine Temmuz ayının sonuna kadar İsviçre nüfusunun büyük bir çoğunluğunun her iki e, aşılarında olacağı varsayılıyor. E, şu anda bu aşılamalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Aksamalar olmasına rağmen devam ediyor diye. Üçüncü aşama ise tüm önlemlerin kaldırılmasını ve tamamen normale dönüşü sağlayacak. Aşı olmak isteyen tüm yetişkinler aşılanır aşılanmaz normalleşme aşaması başlayacak dönemde. Daha sonra da korona ile ilgili önlemlerin kademeli olarak kaldırılması gündeme gelecek.
Bu aşamada sadece aşılanmış kişiler için kısıtlayıcı önlemler e, yürürlükte olacak. Tabii ki belirttiğim her aşama için kimi kriterler ve değerler de mevcut. Bu değerler aş- aşıldığında e, önlemlerin daha da sıkılaştırılması da gündeme gelebilecek. Bu değerlere ve üç aşamalı planın detaylarına dair bilgileri haber portalımızdan edinebilirsiniz. Hükümet daha fazla gevşeme gündeme getirirken İsviçre'de son haftalarda enfeksiyon sayılarında da artışlar yaşandı. Ülkede ortalama vaka sayısı şu anda iki binlerin üzerinde seyrediyor. Son beş haftada tespit edilen enfeksiyon artışları özellikle de on dokuz yaşına kadar olan çocuk ve ergenlerde görülmeye başlandı. Artış, artan salgının önüne geçebilmek için ergenlerin ve çocukların da aşılarını olması gerektiği ifade ediliyor. İsviçre'de kullanılan aşılar henüz on altı yaşın altındaki gençler için onaylanmış değil. Aşı üreticileri bununla ilgili çalışmalarına başladılar. altı ay içinde de bu yönlü bir aşı türünün kullanılabileceği, kullanımının izine, izin verilebileceği şeklinde e, haberler yansıdı medyaya. Bununla birlikte virüs gün geçtikçe genç e, yaş grubunu daha çok etkiliyor. Henüz aşıya erişemedikleri için altmış yaşın altında Covid hastalarının çoğu hastanede bulunuyor şu anda. Genç nüfus özellikle de daha bulaşıcı ve daha ölümcül olduğu ifade edilen İngiliz e, mutasyonu virüse maruz kalıyor. Ağır hastalığı olan ve hastanede yatan genç hastalar virüsün etkisinden kolay kolay kurtulamıyorlar. Öte yandan kantonlardaki aşı, aşılamalar da devam ediyor. E, elde yeterli doz olmaması nedeniyle aşılamalar e, yavaş gidiyor denebilir. Şimdiye kadar nüfusun yüzde dokuz nokta yedisi her iki aşısını da oldu. Federal Sağlık Dairesi'nin tahminlerine göre Mayıs ayında aşılama merkezlerinde dört yüz bin ile altı yüz elli bin arasında aşı dozu eksikliği yaşanacak. Eldeki yeterli aşının olmaması nedeniyle, elde yeterli aşı olmaması nedeniyle hükümetin yaz ayları için gündeme getirdiği planların planlarda aksama olacağı da e, ifade ediliyor. Bu durumda sabırla bekleyip e, neler olacağını ileride hep birlikte göreceğiz. Covid, bu dönemde Covid sertifikası da gündeme geldi. Federal hükümet geçtiğimiz günlerde Covid sertifikasıyla ilgili kararını açıkladı. Buna göre Covid on dokuz yasası kapsamında tüm e, aşılarını olanlar, iyileşenler veya elinde negatif test sonucu olan kişiler Covid sertifikasını alabilecekler.
Sertifika İsviçre'deki aşılamaların e, oranının yüzde elliye ulaştığında gündeme gelecek. Haziran ya da Temmuz aylarında hazır olacak olan Covid sertifikası ile diğer ülkelere giriş ve çıkışlar serbestçe yapılabilecek. Büyük etkinliklere, e, barlara, diskolara e, ya da restoranlara sorunsuz bir şekilde girilebilecek. Covid sertifikası mevcut ve geçerli olana kadar aşılama merkezlerinden alınan aşı sertifikaları, iyileşme sertifikaları veya negatif test sonuçları da geçerli olacak. Covid sertifikası Dünya Sağlık Örgütü'nün akıllı aşılama sertifikası projesiyle e, ve Avrupa Birliği'nin dijital yeşil sertifikası e, programıyla uyumlu bir halde yürütülecek. Kişinin testinin ya da aşısının olduğu yerler, e, yerlerde verilecek bu e, sertifikalar. E, bu, bu sertifikaların aynı zamanda dijital versiyonları da gündeme gelecek. Yani dileyen kişiler bu e, uygulamayı cep telefonlarına yükleyebilecekler. Sertifikası olmayanlar için şu anki kısıtlamalar e, devam edecek. Yani maske, mesafe, hijyen gibi koruyucu önlemler o kişiler için devam edecek. Hükümetin bu hafta gündeme getirdiği konular böyleyken korona düzenlemelerine dair karşı e, bu düzenlemeye karşı olanlar da boş durmuyorlar. İsviçre'de e, elli beş binden fazla kişi koronavirüse karşı federal önlemlerin orantılılığına ilişkin bağımsız bir soruşturma yapılması çağrısında bulundu. Bahar iki bin yirmi, iki bin yirmi Hareketi isimli bu oluşum konuyla ilgili toplanan elli beş bin beş yüz elli yedi imzayı bugün Federal Parlamento'ya sundu. Oluşturulacak olan bağımsız bir araştırma komisyonu Covid on dokuz yasası ile temel haklar üzerinde yaratılan kısıtlamaların orantılı ve federal anayasaya uygun olup olmadığını e, inceleyecek. İmza sahipleri Covid on dokuz kararlarının tıbbi, hukuki, ekonomik, e, sosyal ve etik yönleriyle ilgili olarak e, araştırılmasını talep ediyorlar. İlkbahar iki bin yirmi hareketinin öncülüğünü kimler yapıyor? Ee, Covid on dokuz yasasının karşı referandumunu yürüten Anayasa Dostları isimli bir grup yürütüyor yine bu çalışmayı. Son olarak Federal Sağlık Dairesi'nin güncel karantina listesinden de bahsedelim sizlere. Federal Sağlık Dairesi bu hafta koronavirüs riski nedeniyle karantina uygulanacak olan ülkelerin listesini güncelledi. Bilindiği gibi B A G bu listeyi iki haftada bir güncelliyor. üç Mayıs'tan itibaren geçerli olacak olan listeye Mısır, Arjantin, Katar ve Meksika, Meksika gibi ülkeler eklendi.
İki hafta e, önce güncellenen listeye Türkiye'de eklenmişti. E, Türkiye hala mevcut listede e, ismi bulunan ülkelerden bir tanesi. Uygulama dahilinde Türkiye'den İsviçre'ye gelenlere on dokuz Nisan'dan bu yana yedi ile on gün arasında değişen sürelerde karantina zorunluluğu bulunuyor. E, dileyenler B A G R'in karantina listesine e, dair güncel bilgileri ve hangi ülkelerin hangi bölgelerin olduğu ilgili detaylı bilgileri haber portalımızdan edinebilirler. Evet. Bu hafta İsviçre gündeminde öne çıkan konular böyleydi. Ee, ülke gündemiyle ilgili diğer güncel gelişmeleri HaberPodium sayfalarından takip edebilirsiniz. Merak ettiklerinizi bize sorabilirsiniz elbette. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.